Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle hepsini bir videoda daha karşınızdayız. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Hadi verdim, haydi. Saldıralım arkadaşlar. Ya of, oğlum güzel bir köy gelse. Ganimet olsa vallahi dalardım. İksir lazım ki. İksir de yok. Ama altın var. Abi şu iksir toplayıcılarına bak ya. İksir olsa dalınır. Dalınır. Ya şifa büyüsü alamadık da. Vallahi iksir çok zor bulunuyor ya. Ejderha olsa dalardım. Çünkü dalma şansım olurdu da. Dahası bu köy net and ganimetsiz. Bir dakika. Arkadaşlar ben dili İtalyanca yapınca çok çıkıyordu ya. Öyle hatırlıyorum ben. Workshop'tan girmiyorum arkadaşlar. Unuttum. Ganimet çıkacak bakın, dehşet. Bakın gene hemen çiçek çıktı lan. Of be. Abi havanlar bizi bitirecek. Şurada duvarlar şey olduğundan. Görüyorsunuz mu? Demedim mi? Size dedim. Bir ezik gelmesin ya. Ezik gelsin, ganimetli gelsin. Ezik gelirse ganimet gelsin. Zor gelirse de ganimetli gelsin. Uf. Arkadaşlar saldıralım mı? Havanlar. Aha şurada da varmış ya. Neyse tamam. Şuradakini şöyle dalalım o zaman.
Arkadaşlar dağıldık. Hemencik dağıldık. Şuradan büyülerimi alacağım. Hepsini. Bakalım başarılı gidecek mi? Hadi lan şu iksire dal. Şu iksire dal. Adamsın. Adamsın. Hem de en öndeki. Adamın dibisin lan. Bak bak, görüyor musun? 2 yıldıza gidiyorlar. Hadi lan yavrum. Of, 2 yıldız aldık. 2 yıldız aldık. 3 yıldız alamayız ya. Zaten ganimetin bana iksir lazımdı. Ben alacağım kadar iksiri de aldım. Yani savaş tamam. Tamam. Yani savaş bitirelim. Kara iksiri de aldık. Güzeldi. Şunları da alalım. 80 tane eksik mi? Arkadaşlar ben bekleyemem. Vallahi 35 dakika sizi bekletecek değilim. Neden hızlandırayım ben? Hızlandırmayacağım. Direkt basacağım. Direkt. Şimdi 80 tane asker lazım değil mi? Neyse arkadaşlar, ben bir şey yapayım. Doldurayım bir. Şurayı bir 10 tane dev yapsak. 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 etti şimdi. 10 tane kaldı. Arkadaşlar 2 balon mu basayım? Gene balon işe yarıyor. Tamam, 2 balon bastık. 1 milyon 350 bin istiyor. İki de şifa basalım. Ya da 2 yıldırım ya. Çok işe yarıyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik kaç dakika var? 34 dakika var. Şimdilik bay bay diyorum.
Arkadaşlar sonra görüşürüz. Ben yarım saat sonra gelirim. Tamam, şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 1,5 saat tamı tamına. Şimdi benim de nasıl bir desteğiydi? <clears throat> Aa, benim o level 2 miymiş? Bu da level 3. 100 bin istiyor ha. 5 bundan gitse 150. Tamam, bunu da bassak. Tamam arkadaşlar, şimdi ben şimdi normal destemi yapacağım. 70 tane bundan. 70 tane de bundan arkadaşlar. Size söz veriyorum ki ben yaptığım işten para kazanmıyorum. Ben sadece sizler eğlenin diye bu videoları çekiyorum. Yani diyeceğiniz, ben bu videoları sizler için çekiyorum. Ha, bu yakın bir zamanda 15 ile 25 Mayıs, 25 Mayıs'ta sanırım ne gelecek biliyor musunuz? Cehennem ejderhası gelecekmiş ve buz büyücüsü kalıcı olarak geri gelecekmiş arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber benim için. Sizler için bilmiyorum ama benim için çok güzel bir haber. Bu köye dalalım isterseniz diyorum ama yani pek emin değilim. İksir fazla yok, o yüzden dalamayacağım. Bunda da iksir, şimdi ben buna dalarım. Neden diye sormayın. Ya keşke ikisini de şuraya atsaydım. Arkadaşlar bakalım başarılı bir saldırı olacak mı? Uf, ne bomba. Çok az, çok büyücümüz gitti. Fazlasıyla büyücümüz gitti ama bakalım. Ya abi oha, anasını satayım ya. Brış ya. Oha yani, gerçekten oha. Abi oha ya. Yeminle oha. Ben bu maçı alamazsam var ya.
Uf, neredeydi ha? Kara iksiri de alacaksınız bak. Kara iksiri almazsanız Kara iksire gidin. Kara iksire gidin lan. Kesin Büyücü Kulesi onları halleder. Arkadaşlar Büyücü Kulesi çok iş yapıyor ya. Neyse gene güzel bir ganimet aldık. Şimdi erkenden bir inşaatçımızı 100.000 verelim. Sonra da buna vereceğim arkadaşlar. Maksimum 6 seviye oluyor. Bu da 4 seviye. Bunu da sonra basarım 250 bine. Bakalım. Aa. Ben 2 yıldırım alayım arkadaşlar. Yok ya. Azıcık bekleyiversin o da. Arkadaşlar 100.000 ya. Ya taş ver. Arkadaşlar ilk önce şunlara baksın. Bir dakika. Arkadaşlar bundan sonra da şey gelecek. Ben bunu merak ettiğim için açtım şimdilik. Hemen şey yapmayın yani. Bekletin. Hem siz de görün. Nasıl gideriz acaba? Ay. Büyücü. Arkadaşlar bir tane daha savaş yapacağız. Ve sonra da şey yapacağız. Videomuzu sonlandıracağız. Orayı anladık. Kaçtık. Neyse arkadaşlar benim askerim olsun hemen ben geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bitti. Bitti bitmesine de. Arkadaşlar bir tanesini alamadık. Bu yüzden bir tane şeyle idare etmeye çalışacağız. Öfke büyüsünü açsam arkadaşlar ben vallahi içim çok güzel rahatlayacak yani. Çünkü öfke büyüsünü çok seviyorum.
Ah. Abi ya. Vallahi arkadaşlar bir keresinde savaşıyordum. Çok güzel ganimet geldi. Köy bina sadece 7. Geri her şey. Bir level. Ama sadece yani şeyler bir level değildi. Böyle ne bileyim top sadece hani şu altın depoları falan onlar fulldü. Hiç geri hiçbiri değildi. Yani savunmaların hiçbir şey full değildi arkadaşlar. Yani hepsi bir seviyeydi. Savunmaların geri hepsi fulldü. Yani ama çok beğendim ve köye daldım. Arkadaşlar mesela bu adam erken basmış. Aynı ben gibi. Yani benim erken bastığımı da biliyorsunuz ya. Üstten dalasım var. Yok üstte şey. Büyücü kulesi var. Tamam abi şunu aldık mı? Zaten çok kolay. Ama hemen ganimeti aldık. Anında. Burada merkezi şifamı kullanayım. Tamam gerisi kolay. Geldi fulllerim ya Allah. Of. Şu iksirlere çok önem vermiş adam. Ne yapacağım çocuğum? İksirlerine çok önem verdiğin için teşekkürler. Keşke benim de senin gibi iksirim olsa. İşte bu. Tamam arkadaşlar. Burada savaş kazanayım, ben videoyu bitireceğim. Nasıl olsa buraları izlemeniz gerek yok. 15 dakikadan fazla şey yapmıyor. O yüzden paylaşmadığı için böyle yapacağım. Hemen bitsin savaş, ben hemen bay bay diyeceğim ve bitecek. Evet arkadaşlar 3 yıldızımızı aldık. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye.